Nedir bu haliniz? Kim astı buraya sizi?
Kim asacak Mahmut Hoca?
Mahmut Hoca mı?
Evet, ceza verdi.
Boyunlarından asacaktı, zor mani olduk ya.
Bu yaptığı insanlığa sığmaz. Çabuk indirin arkadaşlarınızı aşağı. Sınıflarınıza gidin. Bu meseleyi halletmenin zamanı geldi.
Avni Hoca Kel Mahmud'u <laughs> anlarsınız ya. <laughs>
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz Mahmut Bey?
Ne demek istiyorsun?
Öğrencilere böyle ceza verilir mi?
Nasıl ceza verileceğini ben bilirim.
Veremezsiniz.
Veririm.
İnsafsızlıktır bu yaptığınız, insanlığa sığmaz.
Ağzından çıkanı kulağın duysun delikanlı.
Siz zalim duygusuz adamın birisiniz. Öğrenci düşmanısınız. Sizinle aynı mesleği paylaştığım için utanç duyuyorum.
Yeter! Asıl sen ileride utanç duyacağın laflar söyleme.
Şikayet edeceğim sizi. Attıracağım bu okuldan. Öğrenciyi ayağından asmanın ne demek olduğunu anlayacaksınız.
Ayağından asmak mı?
İnkar etmeyin. 3 öğrenci ayaklarından ağaca asılmıştı.
Benim astığımı mı söylediler yoksa?
Evet.
Sen de inandın öyle mi?
Tabii. Yoksa siz asmadınız mı?
Hayır. Böyle bir şeye nasıl inanabilirsin? Söyle, nasıl inanabilirsin?
İyi ama gözlerimle gördüm, asılmışlardı.
Kendileri yapmış olamaz mı?
Olamaz.
İyi düşün.
Evet, olabilir. Ama nasıl yapabilirler? Yalancılık bu.